Solid Hocam kanalından herkese selamun aleyküm diyorum ve girişimi yapıyorum. Şimdi sizlerle zor çizimimizin 10. videosuyla değil 8. videosuyla birlikteyim. Kafam bulandı, allak bullak oldu diyorum. Ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız da sevinirim diyorum ve girişimi yapıyorum. Evet, gelin bakalım bugün ne çiziyoruz bu videomuza. Bu videomuza bunu çizeceğiz. Görmüş olduğumuz gibi böyle birkaç bir şey var ya böyle. Bir zor çizimlere girebilir mi? Girebilir. Orta seviyenin azıcık üstünde gibi, azıcık, çok değil, çok az. Orta seviyede denilebilir buna. Hemen geliyoruz. Şimdi çizimimize başlıyoruz. Bir analiz yapalım. Şimdi bir parçayı çizmemiz için öncelikle ana yerinden başlamalıyım. Gövdesinden. Yani ben bunun gövdesini şu alt tabakası görüyorum. Alt tabakasına baktığımızda buradan tek parça ve hatta yine tek parça. Bakayım bir saniye. Bir şey var, bir şey var. Sadece şu yan tarafı şey diyor. Yan tarafı buradan büyük. Başka bir fark yok. Tamam, o zaman sıkıntı yok. Hemen geçelim şimdi çizimimize. Evet. Let's go diyorum. Üst düzlem, çizim. Öncelikle bir kare çizeyim. Sonra böyle bir yarım yay yapayım. Şu kareyi kullanacağım. Ve yarım yay. Ve objeleri bu da yok. Şimdi burada bir tane şeyimiz var. Yuvamız. Yuvamızı yapalım. Abilere selam. Çatışmaya devam. Şimdi neymiş? 95 40 95 40 ve 18 R5 R5 18. Bakalım bakalım 10. Unsurlar eksiltimle kat oluştur. 10. Bir de şu radyüsü falan da yapabilirdik ancak hepsini birden yaparız. Bak, iç radyüs, dış radyüs, zaten bunlar hepsi yanlış değilsemse 5'lik. Bakayım başka bir radyüs değeri var mı? Hepsi radyüslerin 5'lik. Başka bir radyüs değeri yok. Şimdi orayı çizdik. Bakıyorum şimdi. Şimdi burayı çizelim. Şu görmüş olduğumuz kanadı çizelim.
Çizim. Dik bak. Ne demiştik? Abilere selam, çatışmaya devam. Biz de devam ediyoruz. Şimdi böyle bir şey yapalım. Bunu da böyle aşağı yapalım. Şunu lan küçük. Benim dediğim yapmamak için her şeyi yapıyor elinden gelen. R15 32. Tabandan şunu bir verelim. Şu 32. 32 en tabandan o zaman 22. Şunun şu çizgi uzaklığı 37. Şuraya uzaklığı 37. Şimdi bakak bakak görek. R15 yani 30. Şuradan burası 4. Ben göstereyim onu size, bakalım. Bak köşe çizgisinden 4. Şurası köşe çizgisi oluyor. Şuradan 4. Sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı yok. Her şey zamanıyla, sırasıyla yavaş yavaş oluyor. Hiç aceleye maceleye gerek yok. Objeleri bu da. Şurayı bu da. Ve şuraya da böyle bir yuvarlağımızı yapalım. Burası kaçmış bu? 12'lik. 12 çapında bir yuvamız. Evet, 121 oldu. Benim bu klavyedeki bütün tuşları aynı anda basmam zaten efsane. Şimdi ekstrüzyon ile katı oluştur. Bakalım kaçlıkmış. Şu 7. Tersine muhtemelen. Evet, onayımızı verelim. Şimdi ne yapalım? Ön düzlem desek buradaymış düzlemimiz. O zaman referans geometrisi eksenli düzlem ya. Düzlem. Bunun burasına, bunun burasının ortasına bir düzlem atlıyoruz. Ve aynala diyoruz. Düzlem zaten seçti otomatik olarak. Bunu da seçiyoruz. Okey veriyoruz. Şimdi bunu bir gizleyek, görünmesin. Kalabalık. Bakıyorum burada. Buradan üstten gene çizim atacağım. Üstten daha kolay çizeceğimi düşünüyorum nedense.
Şuraya aynı şekilde çiziyoruz. Bir şey yanlış yaptım ve siz bana hiçbir şey demiyorsunuz. Ve ben buna alınıyorum. Bak şimdi şu çakşıklığı kaldır bir kere. Şöyle bir şey dursun. Şunu da kaldır. Bunu da buna yapıştırak. Heh. Şimdi oldu bak. Bak şimdi gözüme girdiniz. 7, 5 burası, 10 burası. 5. Şuna da 5 veriyoruz haliyle. 5. Ve şuraya da 10. Bunu ne kadar katılıyoruz? Tabandan 21, 21 eksi 10, 11. 11. Ve bu çizimleri çizerken bu yoldan çizmemiştim. Ha, onu da diyeyim de size sonra demeyin ki sen çizmişsin zaten ondan böyle rahat çiziyorsun falan demeyin bana. Ben farklı çizmiştim. Şu an kolayıma bu geldi. Daha kolay gerçekten ha, benim normalde çizdiğimden. O yüzden size en kolay şekilde, en hızlı şekilde çizim yapabilmek için böyle bir şeyler yapıyoruz. Bir takım işler gerçekleştiriyoruz. Şimdi şunu şuranın orta noktasına bir oturtalım. V, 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 R11. Unsurlar eksizinle katı oluştur. Tekrardan çizim dedik. Ne oldu lan bu parça nereye gitti? F CTRL Z yapın. Başka bir şey ettim herhalde. Çizim diye gizle dedim ha. Kesin. Şimdik. Evet, böyle bir şey oldu. En sona bırakayım onu. Ben şimdi radüslerini de vereyim. 5'lik radüsümü alayım. Şöyle radüse gelelim. 5. Şimdi burada bir radüs vardı. Onu biliyorum. Bakalım. Burada şu işlerde şu dışlarda ve şurada. Şurada da radüs vardı. Bakın başka yerde görünüyor mu radüsümüz? Şuralarda da varmış.
Evet, başka yerde göremedim ben. Onay, hatta buralara da verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Çünkü çapı küçük geliyor. Tamam, onayımızı verdik. O da tamam. Şimdi şuraya bir dik bakalım. Dik bak. Şuraya geliyoruz. Delik sihirbazına. Delik sihirbazında normal bunu seçiyoruz. Ansimetrik, helisel zıva matkaplarını vida boşlukları yapıyoruz. Metrik 10 mu demiştim ben şeyde, çizimde bakalım. Metrik 10, 1.5. Metrik 10. Metrik 10'luk. Bak şuradaki de kapat, yani sıkı, normal, çok az bir boşluk, gevşek, yani tolerans payı şeyi. O yuvanın tolerans payı. Şu ne kadar içeri doğru gireceği. Bunda şeye gerek yok, tümünden deyin. Çünkü şu an tümünden bizi ilgilendiriyor. Tümünden. Ve burada başka seçeceğimiz bir şey yok. Konumlara gelip üstüne bir tıklıyoruz. Şöyle merkezinden bir tane onayımızı veriyoruz. Evet, şimdi geliyoruz. Diş. Buraya kesme mi yapabiliriz yoksa ekstrüze mi uygulayabiliriz? Bunun cevabını sizden bekliyorum. Şimdi şurada devirleri kör diyelim. Kör. Ya da duruma göre onu zaten diyeceğiz. Metrik 10'a 1.5 demiştik. 10'a 1.5. Şimdi burayı seçelim. Köre gerek var mı? Şimdi bunu sizden şimdi tartışacağım bak. Şu anda metrik diye tamam, sıkıntı yok. Distinct. Şu an diş kes, diş uygula. Burası önemli. Şimdi onayımızı verelim bir kere. Ne diyor? Kesilemiyor. Yani katılayacağız. Ancak mil olsaydı, normal mil olsaydı milin üstüne diş kesme yapılıyor. Buna ekstrüze uygulanıyor. Diş ekstrüze uygulama yapılıyor buna. Ve bunda önemli olan bir husus şu şey mesela. Şu bitişi. Bunu devir diyeceğim o yüzden. Bir 5 devir diyeyim. 5. Bak 5 de buraya geldi. Bunu arttırıyorum. 5'im 5.
Şurada bak, şuraya 0 olana kadar şey edebilirsiniz. Ha bak şu an yeterli benim için. 5.75 6 yapsam bak dışarı çıkıyor. Ben dışarı çıkmasını istemiyorum. 5.75. Şuraya da baktığımda burası da sıfırdan başladığı için sıkıntı yok. Ekstrüzemi uyguluyorum. Tamam bak bu kadar basit. Gözümüze çok büyütmeyelim ya. Bak çok basitti. Şu Toolbox kutusunun bize sunduğu efsane özelliklerden bir tanesi de bu delik sihirbazı. Gerçekten harika bir şey. Bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Çizemediğiniz parça olursa, böyle normal zevkine çizip de çizemediğiniz parça olursa atabilirsiniz. Tabii ki sıkıntı yok. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyorum zaten herkese. Bir sonraki videomuzda, 10. videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.